Pond5.com. Pond5.com.
Holografik Bakış programına hoş geldiniz. Bu programımızda yine birinci sözü okumaya devam edeceğiz ama şu ana kadar okuduklarımızdan bir parça daha üst seviyeye çıkacağız. Üst resmi, genel resmi göreceğiz ve bir kavram haritası çıkaracağız. Açıkçası hazırlık yaparken en çok etkilendiğim programlardan bir tanesiydi benim. Birinci söz Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyor ve onun etrafında dönüyor tabiri caizse. Rahman ve Rahim kelimeleri, kavramları etrafında örgüler var. Kavram örgüsü var. Bütün onu destekleyecek kavramlar, kelimeler Rahman ve Rahim'i merkez alarak etrafında toplanmışlar. Dolayısıyla biz bir çalışma hazırladık. Bir kavram haritası, birinci sözün kavram haritasını hazırladık. Bugün sizlerle onu paylaşmaya çalışacağız. Yine her zaman olduğu gibi okuyalım ve gel nokta nokta aktarmak istediklerimizi sizle paylaşalım.
Yani kavramı nasıl çıkardık? Hangi kelimeler, yani anahtar kelimeler, anahtar cümleler nelerdir onları ve o örgüyü nasıl örmüş Bediüzzaman? Onun için kademe kademe herhalde göstereceğiz inşallah.
Evet, evet.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Birinci söz. Birinci sözün bir kısmı, bir yere kadar okuyacağım ve ekranda Rahman ve Rahim kavramlarının isimlerinin etrafında öbeklenen kelimeleri iki grup halinde göreceksiniz. Biz burada okudukça, o kavramlara geldikçe o kelimelerde, o kavramlara Rahman ve Rahim'e ait kelimeler, kavramlar da arkamızda belirecek. Siz de oradan takip edebiliyor olacaksınız. Bu şekilde bir sonraki hazırlayacağımız, daha doğrusu size aktaracağımız kavram haritasının altyapısını oluşturacağız. Yani önce Rahman ve Rahim kelimeleri etrafındaki kavramları kelimeleri biriktireceğiz ve sonra bunları kavram haritasına yükleyeceğiz. Doğru anlattım değil mi?
Doğru. Evet.
Peki. Şöyle başlayalım. Rahman ve Rahim. İki başlığımız var.
Hı hı.
Noktayı istinat ve noktayı istimdat şeklinde geçiyor. Onları izah edip sonra metni okumaya başlayalım.
Evet.
Nedir nokta istinat ve nedir nokta istimdat?
Yani bu birinci söze direkt bu iki kelime geçmiyor.
Evet.
Fakat Risale'nin genelinde özellikle acz ve fakra bakan yönüyle bu iki kelime geçiyor. İnsanın en temel ihtiyacı manasında, insanın en temel mahiyetini anlatırken bu iki kelime üzerinden hareketle gidiyor. Evet, Risale mesleği, acz ve fakr mesleği derken insandaki iki temel ihtiyaçtan nokta istinad arayışı ve nokta istimdat arayışı üzerinden gidiyor. Yani dayanak noktası.
Kendini ontolojik olarak yerleştireceği dayanak noktası arayışı, nokta isnat ve ondan sonra kendi varlığını devam ettirme manasında da istimdat noktasına.
Nokta istinat, dayanak noktası.
Yani biz her şey varlık, yokluktan varlığa çıkmaya muhtaç. Dolayısıyla varlığını dayandırabileceği bir zemine muhtaç. Bu noktada noktayı istinat arayışı var insanda. İkincisi varlığını devam ettirmek, sonsuza kadar sürdürmek ihtiyacı var.
Hı hı.
Bu da noktayı istimdat diyorlar buna. Yani medet etmek, uzatmak manasına geliyor. Bu nokta istinat ve nokta istimdat insanın mahiyeti zaten. Dolayısıyla biz bunları özellikle koyduk. Bunlar üzerinden o özellikle temel olan o iki isme, yani Bismillah'taki Allah kelimesini Rahman ve Rahim olarak açımlıyor.
Evet.
Dolayısıyla o Rahman ve Rahim'in insana bakan yönüyle insandan Rahman ve Rahim'e giden yol biri nokta istinat, biri nokta istimdat olduğu için ki nokta istinat aczle ifade ediliyor. Burada zaten acz aslında nokta istinadı bir hatırlatan kelime, fakrta nokta istimdatı hatırlatan kelime.
Hatırlatan kelime. Evet.
Bundan hareketle gideceğiz inşallah.
O zaman şöyle bir özet yapalım. İki ana kelimemiz var. Rahman ve Rahim. Rahman bizim yoktan var olmamızı simgeliyor diyelim, hatırlatıyor, tarif ediyor. Rahim bizim var olduktan sonra, yoktan var edildikten sonra hayatımızın devam ettirilmesini, varlığımızın devam ettirilmesini simgeliyor.
Zaten çok ilginçtir. Rahman kavramı her şeyi her şeye bütün ihtiyacını veren manasında. Yani bir nevi yokluktan, bir şeyi yokluktan çıkaran manasına geliyor. Yani rahmaniyetiyle her şeye bütün ihtiyacını veriyor.
Eyvallah.
Her şeye, herkese merhamet ediyor mesela. Yani en büyük merhamet de yokluktan çıkarmaktır manasından diyoruz. Ona rahim ise o yokluktan çıkan varlıkların varlıklarını sürdürebilmesi için onların ihtiyaçlarını ona veren manasına geliyor.
Bu, buyurun.
Ve temelde tabii bunun çok daha farklı anlamları da var da ben bizim konuya bakan ekseniyle öyle izah ettim.
Eyvallah. Metni okudukça da Rahman ve Rahim başlıklarının altına uyanları göreceğiniz şekilde kategorize etmiş olacağız.
Yani sadece o kelimeleri manasını açımlama değil de o kelimenin hakikatinin oluşması için gerekli olan menfi veya müsbet bütün kelimeleri, bütün tabirleri çıkardık.
Yani evet. Bunu Rahman başlığının altında inceleyelim. Bunu Rahim başlığının altında inceleyelim, gruplayalım gibi bir kategorizasyon yapmış olduk.
Evet.
Şimdi birlikte okuyalım. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan-ı hal ile virdi zebanıdır. Bismillah ne büyük, tükenmez bir kuvvet, ilk kelimemiz, ilk kavramımız burada. Ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle şöyle ki.
Burada nasıl olmuş oldu? Tükenmez, büyük tükenmez bir kuvvet Rahman başlığının altında, ne çok bitmez bir bereket Rahim başlığının altında yer buldular. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yine aynı şekilde kategorizasyon devam ediyor. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan biri mütevazi idi, diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir kati-ü't tarika rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim, şaki def olur, ilişemez. Def olur gider, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Bakın buradaki kavramlar yine hep acz ve fakr, Rahman ve Rahim başlıklarının gruplarının altında toplanıyorlar. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin, fakrın hadsizdir. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın, hacatın nihayetsizdir. Düşmanın ve ihtiyaçların nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın Malik-i ebedi ve hakim ezelisinin ismini al. Burada üstad kavramların kullanıldığı yeri şu ana kadar hep dikkat ettiyseniz sıralı gidiyordu. Yani önce Rahman sonra Rahim başlığı altındaki kavramları kullanıyordu. Tam bu noktadan sonra muhtemelen algıyı hareketlendirmek için kavramların yerini değiştirip bu noktadan sonra kullanmaya başladı. Yani Rahim'le ilgili kavramları önce, Rahman'la ilgili kavramları akabinde kullanmaya başladı. Burada da öyle oldu. Malik-i ebedi, Hakim-i ezeli. Malik, sahip olan, hakim, hükmeden. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremekten kurtulasın. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip Kadir-i Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder, hiç kimseden pervası kalmaz, kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Kadir-i Rahim'e hem Rahman ve Rahim başlıkları Kadir-i Rahim'de birleştiler. Şimdi buraya kadar söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Yani Rahman ve Rahim kavramlarının başlıklarının altındaki kelimeleri bir araya getirmiş olduk. Şimdi kavram haritasına geçeceğiz.
Evet, yani buradaki kelimelere dikkat etsek kelimenin mesela bir şey üzerinden durarak gidelim. Mesela zelil kelimesi aczi anlamamıza, dolayısıyla kudrete giden yolun nereden geçtiğini anlamamıza bize yardımcı oluyor. Mesela insan kuvvet karşısında
Hı hı.
eğer kuvvete karşı duramıyorsa zillete düşer, zelil olur. Mesela çok ilginç. İhtiyaç karşısında da rezil olur. Bunu toplumda da kullanıyoruz yani.
Evet. Tabii. İhtiyacını yerine getiremezse.
Dolayısıyla rezil oldu, millete rezil olduk der yani. Mesela adamın gücü karşısında zillete düştük gibi tabirler.
Evet.
Dolayısıyla bizim günlük kullandığımız kelimeler nasıl o buradaki iki isme ve iki ismin anlaşılmasına hizmet ediyor onu göreceğiz. Şimdi zaten kavram haritasında onu çalışacağız inşallah.
Evet, evet, evet. Burada en çok belki anahtar kelime olarak karşımıza çıkabilecek aciz, fakr, ihtiyaç değil mi?
Belki.
Hadsiz düşman, hadsiz ihtiyaç gibi böyle öbeklenebilecek kavramlar.
Hı hı.
Şimdi kavram haritasına geçeceğiz. İnsanı merkeze alacağız. Merkezde insan olacak ve insanın hareketiyle, insanın mağrur veya mütevazi olmasıyla aciz ve fakrıyla başına gelebilecekleri, hangi yönlere gidebileceğini göreceğiz. Şimdi insanla başlıyoruz. İlk hareketimiz insan acizdir. İlk adımımız insan acizdir. Doğru mu?
Doğru.
Rahman ve Rahim başlıklarını birer birer inceleyeceğiz. Şu anda önce Rahman başlığından başlıyoruz. Aciz kanalından hareket ediyoruz yani.
Evet. Aciz bizi nasıl Rahman'a götürüyor?
Evet.
Ya da Kadir ismine götürüyor daha doğrusu.
Aynen öyle.
Hı hı.
İnsan acizdir.
Hı hı.
Peki bu acizi bir noktada nereye götürür onu? İnsanın düşmanı hadsizdir dolayısıyla. Hani gücü olsa düşmanlarının bir kısmı kendisine düşmanlık yapamayacaktır belki ama aciz olduğu için düşmanları da hadsizdir insanın.
Daha doğrusu şöyle de aczi aczinden dolayı o aczini kullanacak.
Hı hı.
Mesela şöyle de insan mesela düşmanı hadsizdir kelimesi, daha onu belki ileride çalışacağız ama tam zihne oturmayabilir bir cümleyle mesela senin dost bildiğin, sevdiğin en yakının bile düşman haline geliyor aczin sayesinde. Mesela çocuğuna bağlanıyorsun, seviyorsun.
Doğru.
Ve çocuğun senin düşman dediğin nedir? Seni elem çektiren, ızdırap çektiren, senin aczin onun karşısındaki onu mesela muhafaza edememen, onun ölümüne karşı duramaman, anlatabiliyor muyum?
Elem çektiriyor.
Hastalığına engel olamaman seni ne yapıyor?
Hastalanmasına engel olamama. Acize düşürüyor.
Acize düşürüyor zaten. Aczini ortaya çıkartıyor.
Doğru.
Dolayısıyla sevdiğini dahi düşman yapıyor senin için.
Doğru.
Eğer çözüm olmazsa o manada.
Evet.
Evet. Düşmanım gerçekten hadsiz. Evet.
Dolayısıyla bir nokta istinat, dayanak noktası arar.
Tabii.
Nokta istinat ve nokta istimdat karşımıza çıkmış oluyor.
Hı hı.
Peki ne yapar? Eğer insan mütevazi ise, değil mi? Diyagramımızın, bu kavram haritamızın sağ tarafına doğru mütevazi kişiliği
Yani kendi gerçekliğini biliyorsa, ben acizim, fakirim ve düşmanım, hadsiz düşmanım var. Hadsiz düşmanım karşısında ne yapmam lazım? Hadsiz bir kudrete iltica etmem lazım. Yani hadsiz bir... Dolayısıyla nereye götürüyor bizi o?
nereye götürüyor? Bir hakim ezeliği bulur.
Niye hakim ezeli dedi burada? O önemli tabii burada.
Evet.
Çünkü
Her şeye hükmü geçebilecek zat.
her şey hükmü geçebilir. Bir de ezeli kavramı çok önemli. Yani bir şey yoktan var edemeyen, ezeliyet onunla alakalı.
Hı hı.
Dolayısıyla benim aczime karşı benim aczimi telafi edecek şeyin kendisinde acizin olmaması gerekiyor.
Hı.
Yani acizin arız olmaması gerekiyor ki ne olsun? Aczim şeyini bulsun, mecranı bulsun.
Karşılığını bul.
Dolayısıyla ezeli bir olması gerekiyor. Ezeli bir olan, yani yokluk arız olmayan, eksiklik arız olmayan manasında. Yokluktan, beni yokluktan çıkarabilecek, hatta benim kaybettiklerimi de yokluktan çıkarabilecek biri olması gerekiyor. Dolayısıyla ezeli birine muhtacım ben. Ve de hakim olacak, ona hükmeden.
Ezeliğinin tam karşılığını bir daha alalım.
Ezeli, aslında ezeliyet zamandan ve mekandan bağımsız olarak yokluktan çıkaran manasına geliyor.
Hı hı.
Yani
Hı. Bugün, yarın, ertesi gün falan değil.
evet.
Zamansız bir şekilde istediğini yokluktan çıkaran kişi.
Yok. Evet, Allah mesela zamandan münezzehtir, ezelidir diyoruz. Yani ne demek? Ezeliyet zaman ve mekanla bağımlı olmayan, dolayısıyla mutlak kudrete sahip olan, mutlak özelliklere sahip olan demektir.
Örnek üzerinden gidelim. Bir zat mesela çocuğuna çok bağlı, çok seviyor. Ondaki o bebeklik, güzel, şirinlik halinin gitmesini dahi istemiyor.
Hı.
Ama bir zamanla kayıtlı olduğumuz için biliyoruz ki gidecek.
Hı.
Öyle bir zat yardım etmeli ki ona zamansız bir şekilde o güzelliği yaratabilmeli tekrar.
Eksilen ve artan olmamalı yani.
Evet.
Ezeliyet zamansızlığı ve mekansızlığı ifade ediyor noktada.
Devam edelim o zaman. Dolayısıyla bu kişi hakim ezeliği buldu.
Hı hı.
Her yerde dolayısıyla selametle gezmeye başladı.
Niye?
Ne demek?
Niye her yerde selametle geziyor?
Artık hiçbir şey ona düşman değil çünkü. Bu mu?
Çünkü eğer ona dayanırsa, onu bulmuşsa, ya burada tabii kavram oluşturuyoruz.
Hı hı.
Tabii detaylı anlatımı zaten daha sonra yapacağız ama ezeli olanı buldunsa, ezeli olan gitse bile geri getirebilir. Dolayısıyla üzülecek bir şey yok.
Hı hı.
Her yere selametle girir. Her şey onun Her şey onun o gücün güce dayanıyor.
Hı hı.
Her şey o gücün arkası, daha doğrusu her şey o güç var ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla benim niye dert edecek bir şeyim yok ki? Selametle gezer. Yani sonsuz bir güce dayanıyorsun çünkü.
Evet.
Şey gibi yani mesela padişahın veya kralın oğluysanız <laughs> rahatsınız yani.
Her yerde gezersiniz.
Her şey, bütün her şey sizin hizmetkarınızdır gibi yani.
Peki sonraki adımımız Kadir. Bu bizi Kadir ismine götürüyor. Doğru mu?
Yani aczimizden kudrete getirdi. Yani demek ki benim hakimi ezeli olan,
Hakimi ezeli olan.
benim mutlak aczime medet veren o da yani kudreti olandır. Kudret sahibidir. Çünkü acz kudreti gerektirir.
Evet. Aynen.
Kuvvete ihtiyaç duyar.
Aciz olan, kudreti olan birisine iltica etmek ister.
Evet.
Ve bu mutlak olsun, ezeli olsun da ister.
Hı hı.
Dolayısıyla Kadir-i Rahim, yani metinde geçen en son az önceki ikili grupta çıkan Kadir-i Rahim'e yine ulaşmış olduk.
Kadir kısmına ulaştık burada.
Kadir kısmına ulaştık tabii ki.
Evet.
Peki fakir ayağından hareket edelim. İnsan fakirdir. Nasıl fakirdir? Ne demek?
Yani şöyle ben mesela şunu şöyle anlıyorum çok basit bir şekilde. Ben vücudumu kendim yapmadım.
Hı hı.
Mesela desem ki yemeyeceğim ben.
Tamam. Tükeniriz.
Yani acizim yani, buna engel olamam yani.
Mümkün değil.
Varlığı ben yapmıyorum. Ama varlığın hayatiyetini de devam ettiriyorum. Mesela susuzluk örneğinde gidelim. Susamamak diye bir alternatifim yok.
Tabii.
Hem susuyorum, acizim yani susuzluk noktasında kendi elimde bir şey yok, ona engel olamıyorum. Hem de suyu var edemiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bir taraftan acizken bir taraftan bir şeye de muhtacım.
Evet.
Suyun bana gelmesi gerekiyor.
Tabii.
Susuzluğumun giderilmesi gerekiyor. Hem acizim, bir şey yoktan var edemiyorum. Suyu yaratamıyorum. Hem de suya muhtacım. Susuz da duramıyorum yani. Ben efendim takmıyorum suyu diyemiyorum yani.
Tabii.
İçmeyeceğim ben, yemeyeceğim diyemiyorum yani. Muhtaç bırakılmışım.
Dolayısıyla ihtiyaçları da nihayetsiz.
Evet.
Fakir.
Ben de şimdi mesela bir anlık değil, bir ihtiyaca bile sonsuza dek muhtacım.
Tabii. Su mesela.
Sadece bir ihtiyacım bile. Ki sayısal olarak da çoktur ihtiyaçlarım ama bir şeye olan ihtiyacım bile sonsuzdur yine yani.
Tabii.
Devamlı istiyorum çünkü. Evet.
Dolayısıyla bir nokta istimdat arar.
Yani beni hayatiyetimi sürdürecek, onu devam ettirecek, medet verecek bir şeye ihtiyacım var.
Evet. Medet Arabi kökü o şekilde, doğru mu?
Evet, evet. Medetle istimdat aynı kökte geliyor. Met zaten biliyorsun şeylerde vardır. Harfi metler uzatır mesela.
Evet, doğru.
<laughs> Evet.
Şimdi dikkat ederseniz kavram haritasının orta kısmı kişi mütevazi veya mağrur olsa da aynı durumda. Herkes için geçerli. Yani mesela herkes fakir, herkesin ihtiyaçları nihayetsiz ve herkes bir nokta istimdat arıyor aslında.
Eğer kişi mütevazi ise sağ tarafa doğru hareket ediyor. Mesela aciz örneğinden hareket edelim. Hakim-i ezeliyi bulmaya çalışıyor.
Yani ben noktaya istinana muhtacım. Benim gerçekliğim bu. Dolayısıyla ben bir kuvvete muhtacım. Bir noktaya istimdada muhtacım diyor zaten.
Evet.
Mütevazı. Gerçekliğini biliyor.
Evet.
Kendi kendini kandırmıyor. Dolayısıyla ben ne bulmam lazım? Hadsiz bir bereket bulmam lazım diyor.
Evet.
Değil mi? Hadsiz bereket bulmam lazım. Maliki ebedi, yani hem malik olacak hem de ebediyen verebilecek birine ihtiyacım var.
Evet. Evet.
Oraya götürüyor beni.
Dolayısıyla Malik-i Ebedi'ye doğru mütevaziliği onu dediğin gibi Malik-i Ebedi'ye götürüyor. Bunun neticesinde hürmet görmeye başlıyor.
Evet.
Burası enteresan. Ne demek hürmet görmek?
Evet.
Saygı görüyor falan mı?
Evet. <laughs> Yani
Kainattan hürmet görüyor. Ben öyle anlıyorum.
evet. Evet, aynen öyle. Yani hürmet gördüğü, hürmet ne demek? Mesela şöyle söyleyeyim. Ben çok latif bir kelime burada. Hürmet sanki büyük olana verilirmiş gibi şey yapıyor.
Evet.
Hayır. Sizin acziniz veya fakrınız mevcudatı, o rahim olan yaratıcının, rahim olan yaratıcının memurlarından hürmet görmenize sebep oluyor. Çünkü kadir, rahim olan, verecek olan sizin varlığınızı gerektiriyor bir şekilde.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Onu izhar ettiğiniz zaman, onu gösterdiğiniz zaman ben fakirim dediğiniz zaman <laughs> hemen insanlar sizi koşturuyor, hürmet görüyor bir bakıma yani.
İnsanlar dediğin aslında tüm mevcudatı, yani o zatın, Kadir-i Rahim olan zatın memurları, mesela elma ağacı size hürmet göstererek işte neyse o hayatınızı medet ediyor.
Yani mevcudat. Yani memurları. Aha. İhtiyacınıza medet ediyor.
Onun eliyle.
Evet, evet.
Güzel oldu. Dolayısıyla Rahim ismine bağlanmış oluyorsunuz.
Evet. Yani bizi fakrimiz rahmete bağlıyor.
Rahmete bağlanıyor. Çok enteresan.
Evet. Evet.
Aczimiz kudrete, fakrımız rahmete bağlamış oldu.
Hı hı. Bağladı gitti.
Ve yine bunun neticesinde Kadir-i Rahim'e bağlandık.
Evet.
Bakın mütevazi olmak insanı acz ve fakr kanalıyla Kadir-i Rahim'e getirdi. Aslında biz bunu yeşille ifade ettik. Diğer karşılığı saadet. Burada geçen karşılığı saadet. Hatta nerede diyor?
Saadeti dareyne ulaştık.
Selamet, özür diliyorum. Her yerde selametle gezdi değil mi? Bunun karşılığı selamet ve saadet daha doğrusu.
Evet, evet. Selamet ve saadet.
Peki.
Dolayısıyla yani cennet denen kavram, yani Esma-i Hüsna, aslında cennet dediğimiz şey Esma-i Hüsna şeyidir, mekanlarıdır yani. Esma-i Hüsna'nın yaşandığı yerlerdir. İsimlerle yaşayacağız. İsimlerin yaşandığı yerdir. Yani bizzat o isimlerle doğrudan muhatap olacağımız yerdir.
Evet.
Dolayısıyla bu aczimiz ve fakrimiz, dünyadaki aczimiz ve fakrimiz bizi neye götürdü? Cennetteki esmalara götürdü.
Evet.
Bizi cennete götürdü yani.
Yani şey de çok enteresan. Bizim bütün hayatımız, herhangi bir insanın bütün hayatı devamlı şekilde acizlik ve fakirlikle yoğrulmuş.
Hı hı.
Dünyevi zenginlikleri falan kastetmiyoruz. Burada esas acizin ve fakrın esas tanımına baktığımız mahiyetimiz o.
Mahiyetimiz o yani.
Devamlı aciz ve devamlı fakiriz.
Evet.
Öyle bir şey ki dolayısıyla aslında bütün hayatımızın her anını Kadir Rahim olan, öyle dedik değil mi? Kadir Rahim'in huzurunda geçirebilecek bir donanımla, bir altyapıyla gönderilmişiz zaten.
Bir yönüyle aczimiz, fakrımız bizi ona götürüyorken, yani onun tanımamıza vesile oluyorken aynı zamanda aczimiz, fakrımız onun bize, o esmanın bize gelmesine, yani rapt eder diyor orada tabirle.
Doğru. Doğru. Rahmetini ve kudretini de celbediyor.
Şefaatçi olur tabirini kullanıyor.
Evet, doğru.
Yani benim aczimden dolayı rahmet. Şimdi mesela iki tane dilenci var. Biri gerçekten perişan bir halde, üstü başı gerçekten şey ve halini izhar ediyor. Ötekisi de kendisine bir şeyler var gibi böyle ekstra şeyler yapmaya çalışıyor. Sizin şeyinizi, rahmetinizi, merhametinizi en çok hangisi celbeder?
Mütevazi olan.
Mütevazi olan, gerçekliğini göster. Ben buyum işte, ben bir şey söylememe gerek yok diyen. Yani fazladan bir şey yapmak aslında belki rahmeti perdeleyen bir şey olacak o noktada. Dolayısıyla aczi, ne kadar acizsen o kadar kudret, ne kadar fakirsen o kadar rahmet sana yöneliyor. Kainatta bunun gözlemliyoruz zaten.
Tabii.
Bebeklere bütün mevcudatın, insanların şefkatinin yönelmesi ama biraz irade geldikçe de onun azalması bunun göstergesidir.
Evet.
Evet.
Şimdi diğer kanada geçelim.
Eğer buraya gitmezsek ne olacak?
Mütevazi olmazsak
Mütevazı olmazsak, ben kendi kendimi, kendi ihtiyacımı kendim karşılarım, benim bir şeye muhtaç değilim dersek ne olur?
nedir? Mağrurdur onun karşılığı da.
Evet, evet.
Eğer kişi mağrur olursa yine aynı serencam hareket eder. Bir kere daima her hadisat karşısında titrer.
Çünkü
Nokta istinat bulamaz.
elinde, birazdan zaten onu da belki anlatacağız. Çöldesin ve elindekini muhafaza edemiyorsun. Elindekiler ister istemez güneş elindekini götürüyor, zaman elindekini götürüyor. Yani her şey senin düşmanın.
Tabii.
Dolayısıyla ne yapacaksın? Bunlar karşısında titriyorsun. Daima titriyorsun. Niye? Yani aman benim elimdekini almasın diye ne yaparsın?
Her hadisat burada nasıl söyledi?
Güç, evet. Her hadisat karşısında titrer.
Evet. Bütün seyahatinde öyle belalar çekti ki tarif edilmez, daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır diye devam ediyor.
Evet.
Tamam, daima titredi. Sonraki adımı zelil oldu.
Tabii.
Bu hala aciz kanadından gidiyoruz.
Evet.
Rezil olmak bakın diğer kanada ait.
Aciz bizi, kudret yoksa bizde, elimizde kudret yoksa zillete düşeriz.
Zelil. Aynen öyle.
Zillet çekeriz. Zelil oluruz, aşağı oluruz yani.
Bunun neticesi de helaket.
Felaket.
Helaket.
Helak oluyoruz, evet.
Evet.
Cehennem.
Fakirlik kanadından şimdi hareket edelim.
Evet.
Fakirlik kanadından hareket ettiğimiz zaman bu kişi daima dilencilik eder.
Hı hı.
Çünkü fakir, ihtiyacı var ve elinde yok.
Çünkü ihtiyacım var. Ya ben müstahni de kalamıyorum. Mesela orada yani. İstemiyorum efendim diyemiyorum. Yani susuyorum zorla.
Aynen öyle.
Susamama engel olamıyorum. Acıkmama engel olamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Havayı teneffüsüme engel olamıyorum. Dolayısıyla ihtiyacım var. Ne yapacağım? Kapı kapı dolaşacağım.
Sadece hava su gibi de değil. İşte sevgi, hayal, mutluluk, saadet, her ne varsa yani ihtiyacımız, sürekli ihtiyaç duyduğumuz her şeye devamlı muhtacız ve fakiriz.
Tabii her şey. Hı hı. Evet.
Eğer nokta istimdadı bulamazsa, değil mi?
Hı hı.
Rahman'a kendini rapt etmezse ne oluyor? Daima dilencilik ediyor. Bunun neticesi rezil oluyor.
Ya da evet. Rahman'a kendine hadsiz bereket bulmazsa, yani sonsuz bir bereket bulmazsa, o ihtiyaçlarını karşılayacak, başkasına minnet etmeyecek şekilde bulamazsa ne oluyor?
Evet.
O dilenci oluyor. Herkese dilenci olmak zorunda kalıyor.
Kainatı dilenci olmak zorunda.
Kainata dilenci oluyor. O da ne oluyor? Zelil, rezil oluyor.
O da helaket.
Zelil değil, rezil oluyor.
Rezil oluyor.
Hani diyor ya, ihtiyaçlarımızı karşılayamadık, millete rezil olduk, millete el açtık tabiri genel bir tabirdir.
Evet.
Evet. Bu da bizi
Kavram haritamız, evet. Kavram haritamız bu şekilde aslında toparlanmış oldu.
Ya biz bunu ne yaptık? Birinci sözde konuşmamız gerekli, konuşulacak olanları genel bir haritada görelim. Yani nasıl bir Bediüzzaman nasıl bir örgüyle bunu örmüş, bir yukarıdan bakarak görelim tarzında.
Aynen öyle oldu.
Yoksa zaten yine kelimeleri tek tek detaylı bir şekilde gireceğiz, anlatacağız inşallah.
İnşallah.
Ya ama burada genel bir perspektifle kavramları nasıl inşa etmiş, yani kullanırken bir acz kavramını kudrete giderken kullandığı ara kavramlar nasıl ona hizmet ediyor? Fakr kavramından Rahman'a gider, Rahim'e giderken veya işte bizi Maliki Ebedi'ye giderken nasıl ara kavramları koymuş ve zihnimizde bu iki kavramı ayırt edecek, tebarüz edecek şekilde nasıl inşa etmiş, onu görmek istedik sadece.
Evet. Eyvallah.
Genel bir bakış yaptık.
İnşallah bir sonraki programımızda birinci sözü okumaya devam edeceğiz. Bu kavram haritası da zihnimizde olacak. Ondan da faydalanacağız. Bir sonraki okumada görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet.
Allah'la kalın, hoşça kalın.